Go, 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 go.
Dun, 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 dun. Hemen sürpriz bir haberle Oscar gecesine dönüyoruz. Çünkü şu an bir Türk kırmızı halıda yürüyor. Kim mi? Elbette ki Serji. Evet, Serji'yi görüyorsunuz. Ağır çekimde halka el sallıyor. Halkın ilgisini geri çevirmiyor. Diğerleri gibi asık suratlı değil, Hollywood starları gibi. Halı bitiyor. Görevliler Serji'nin devam ettiği yere bir halı daha koyuyorlar. İnanılmaz bir ilgi var Serji'ye. Tanıdık birilerini arıyor. Ama maalesef bulamıyor. Lanet olsun bu kameraya. Lanet olsun, kesmeyelim diyor. Devam edelim, hallettim diyor. And the Oscar goes to... Evet, büyük an, nefesler tutuldu. Jim Carrey okuyamıyor. S, ser, ser. Evet, bir ser geldi. Serji olamaz herhalde diye düşünüyoruz. And the Oscar goes to Serji. İnanılır gibi değil değerli izleyenler. Oscar heykelciği Sergi'ye gidiyor. Evet, kameralar şu anda Sergi'yi gösteriyor ama kim olduğunu bilmedikleri için Sergi'yi bulamıyorlar şu anda. İşte Sergi'yi yakaladılar. Oh my God, oh my God, oh my... Evet, Serji gözyaşlarını tutamıyor. Çok şaşırdı çünkü film çekmemişti daha. Ama Oscar'ı kazandı. Evet, Serji oyuncu, yönetmen tüm arkadaşlarıyla selamlaşıyor. Onlarla kucaklaşıyor. Serji sandalyelerin arasından geçerek oraya ulaşmaya çalışıyor ama yine bizi en arkaya oturttukları için maalesef. Evet, varana kadar kanter içinde kaldı ama Serji Türkiye'nin aldığı ilk Oscar'ı, bir Türk'ün dünyada aldığı ilk Oscar'ı başka bir Türk'ten Nuri Bilge Ceylan'ın elinden alıyor. Ya Nuri abi bir yabancı biri verseydi ya. Abi çok kendi aramızda olmadı mı, biraz şey oldu yani. <laughs> Neyse abi seni seviyorum, sağ ol, eyvallah valla. Çok sağ ol, çok teşekkürler. Aa, aa, bir şey demiyor, aa diyor. Biz de anlamıyoruz. O çok heyecanlı olsa gerek. Aa, evet, sanıyorum not aldı söyleyeceklerini. Evet, not kağıdını açıyor. Uh, first of all, uh, I, I, I have to thank to some people. Evet, bazı insanlara teşekkür etmek istiyorum dedi. And I, and I wanna, I don't wanna, I don't wanna forget it. And <laughs> so I wrote it. <laughs> Bütün dünyanın sempatisini kazandı ve şimdi de teşekkür edeceği listeyi açtı. Biraz uzun ama olsun. And I have to thank first of all. E, öncelikle diyor my father, babam diyor, my mother, annem diyor, my sister, kardeşim diyor, sanıyorum bayağı bir sayacak. And, and all the people in They know, I know that they're watching me. And you know, this was the first time and, and we really studied so much for it. And e, gerçekten ben de anlamıyorum ne dediğini. And I, I, I you know, and I, um, um, stop, stop the war and stop all the bad people in the world. Evet, tüm kötü insanları lanetliyorum, onları durdurun diyor. And I want to say them all together. La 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 la. İşte kameralara Jack Nicholson yansıyor. İşte Sir Anthony Hopkins. Evet, Sergi'yi tüm dünyaya memleketim söyletiyor. And you know, havasına, suyuna, taşına, toprağına. Bin can feda bir tek dostuma. Her köşesi cennetim, üzülür yanar içim. Bir başkadır benim memleketim. Modern bir yorumla bence dünyada bir numaraya oturacak. Amerika'dan başlayarak dünyayı fethetti. Kıskananlar çatlasın. Evet, gördüğünüz gibi şu anda Brad Pitt'le Serji kol bastıya başlıyor. Ellerinde Oscar heykelcikleri. Serji Oscar törenine damgasını vuruyor değerli izleyenler. İnanılır gibi değil. Resmen kol bastı yapıyorlar ama şimdi görevliler Serji'yi yakaladı. Evet, bir yanlışlık olduğu söyleniyor. Bir görevli çıkıyor sahneye. And uh, there was a fault. It was not Serji and uh, he's now in prison. Evet, Serji hapse girdi diyor. And you know this, he wrote, it writes, Brad Pitt. And the Oscar goes to Brad Pitt. İnanılır gibi değil, bir görevli çıkıyor ve ödülün yanlış verildiğini, bunun Serji'nin bir oyunu olduğunu söylüyor. İşte Serji'yi görüyoruz. Ağır çekimde Brad Pitt'le birbirlerine doğru koşuyorlar. İnanılır gibi değil. İşte Serji ağır çekimde Brad Pitt'e doğru koşuyor. İşte Brad Pitt de ona doğru geliyor. Serji tıpkı Truva sahnesindeki gibi, Truva filminin ilk sahnesi gibi birbirlerine doğru koşuyorlar. Serji elinde Oscar heykelciği kılıcına doğru uzanıyor, kılıcını çıkartıyor ve işte tıpkı Truva filmindeki gibi zıplıyor ve Brad Pitt Oscar heykelciğine bir tane vuruyor. İnanılır gibi değil. Ortalık karıştı.
Go, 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 go.